Seçim sonuçlarının ilanı. Seçimde yarışanlar da, seçimi yapanlar da siyasi partilerdir. Sandık kurulunca düzenlenen imzalı ve mühürlü sandık sonuç tutanağının bir sureti sandığın konulduğu yere asılır ve birer sureti de sandık kurulunda görev yapan siyasi parti üyeleriyle hazır bulunan müşahitlere verilir. Sandık sonuç tutanaklarının düzenlenmesinden sonra ilçe ve il birleştirme tutanakları siyasi parti temsilcilerinin huzurunda düzenlenir ve bu tutanaklar eş zamanlı olarak siyasi partilerle paylaşılır. Seçim sonuçlarının kesinleşmesinden sonra tüm sandık sonuçları ve ıslak imzalı tutanaklar ysk.gov.tr internet adresinden vatandaşlarımızın erişimine açılır. Şeffaf, güvenilir ve denetlenebilir seçim.